Herkese merhaba arkadaşlar, ben Robotistan'dan İlge. Bugün sizlerle birlikte L M otuz beş sıcaklık sensörünü kullanarak ortamdaki sıcaklığı ölçeceğiz. L E D ve buzzer kullanarak da ortamdaki sıcaklığa göre bir uyarı sistemi yapacağız. Şimdi isterseniz hemen detaylara geçelim. Projemizde sıcaklığı ölçmek için L M otuz beş sensörünü kullanacağız. Bu sensör kılıfı itibariyle bir transistöre benziyor ama aslında ortamdaki sıcaklığı ölçebiliyor ve üç tane de bacağı var. Bu bacaklardan bir tanesi artı, bir tanesi eksi ve bir tanesi de sinyal ucu. Bacakları sırasıyla saymamız gerekirse bu kesik kısım ön tarafa gelecek şekilde birinci bacak dört volt ile yirmi volt arasında giriş yapabileceğiniz besleme ucu, yani artı ucumuz. İkinci bacak, yani ortadaki bacakta ortamdaki sıcaklığa göre bize bilgi gönderen sinyal bacağı ve son bacakta eksi hattımızı bağladığımız G N D bacağı. L M otuz beşin çalışma mantığından birazcık bahsetmemiz gerekirse her bir sıcaklık değeri için bize on milivoltluk bir değer veriyor. Ortamdaki sıcaklık değerini on milivoltla çarptığımızda orta bacaktaki çıkış değerini buluyoruz. Tabii ki Arduino üzerinde de analog girişlerde bu voltajları okuyabildiğimizden dolayı, yani sıfır ile beş volt arasında voltajları istediğimiz seviyede okuyabiliyoruz. Buradaki bilgiyi okuyarak Arduino içerisinde bunu tekrardan santigrat dereceye çevireceğiz ve ortamın sıcaklığını ölçmüş olacağız. Ortam sıcaklığı haricinde isterseniz cisimlerin sıcaklığını ölçmek için şöyle yakın temasta sıcaklığı iyi aktaracak şekilde birbirlerine de bağlayabilirsiniz. Bu durumda isterseniz cismin, isterseniz ortamdaki sıcaklığın belli bir seviyenin altına düştüğünde veya belli bir seviyenin üzerine çıktığında size görsel veya sesli uyarı vermesini de sağlayabilirsiniz. Şimdi hemen devremizi kurarak başlayalım. L E D ve buzzer'ımız aynı mantıkta ve basit bir mantıkta olduğu için ilk olarak L M otuz beşi kurarak başlayalım. Breadboard'a L M otuz beşi takıyorum. Hemen Arduino kartını yanına alıp Arduino kartının beş voltundan breadboard'un artı hattına, Arduino'nun eksi hattından da breadboard'un eksi hattına bağlantı yapıyorum. Normalde bu devremizde artı hat sadece L M otuz beş için lazım ama burada genel bir düzeni sağlamak açısından ilk önce breadboard'a aktaracağım. Daha sonra da L M otuz beşe bu bağlantıyı yapacağım. Breadboard'un artı hattından da L M otuz beşin birinci bacağına, yani voltaj girişi bacağına bağlantısını yapıyorum. Artı bacağını bağladığımıza göre şimdi L M otuz beşin eksi bacağını, yani üçüncü bacağından breadboard'un eksi hattına bağlantı yapıyoruz. Bu iki tane bağlantıyı tamamladığımızda da artı ve eksiyi artık vermiş olduk. Tek yapmamız gereken sinyal bacağından Arduino'nun analog girişlerinden, altı tane analog girişinden herhangi bir tanesine sinyal çekmek. Bunu da sarı kabloyla yapıyorum. Orta bacağından, sinyal bacağından Arduino'nun A sıfır pinle bağlantı yapıyorum. Ve L M otuz beşten veri almak için artık tüm sistem hazır. Uyarı sistemi için de buzzer ve L E D bağlantılarını hemen yapalım. İlk önce L E D bağlantımızdan başlayalım. L E D'imizi bildiğiniz üzere bir artı bir de eksi bacağı var. Uzun olan bizim artı bacağımız. Bunu breadboard'a takarken ne tarafın artı olduğunu aklımıza tutmamız gerekiyor. Arduino'nun pinlerinden çıkan beş voltun L E D'e zarar vermemesi için artı bacağına bir tane direnç bağlıyoruz. Bu direncin diğer bacağı breadboard üzerinde herhangi bir yere takabilirsiniz.
Zaten o boş bacaktan da Arduino'nun sinyal bacağına birazdan bağlantı yapacağız. L E D'imizi yakmak için Arduino üzerinde sekiz numaralı bacağı ben tercih ediyorum. sekiz numaralı bacaktan direncin boş bacağına bağlantı yapıyorum ve L E D'in boşta kalan bacağı, yani eksi bacağından da breadboard'un eksi bacağına bağlantı yapıyorum. Artık L E D'imi çalıştırmak için gerekli devreyi de kurdum. Şimdi sıra buzzer'da. Buzzer'la L E D'in herhangi bir farkı yok. Buzzer'ın da tabii ki artı ve eksi bacakları bulunuyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Artı bacağını aklımda tutarak buraya bağlantısını yapıyorum. Ve artı bacağından üç yüz otuz ohmluk bir dirençle yine bağlantısını yapıyorum. Direncin bir bacağı herhangi bir yere yine batırabilirsiniz. Buzzer'ı da dokuzuncu bacaktan sürmek istiyorum. Siz buradaki dijital pinleri, yani L E D'i ve buzzer'ı sürdüğüm pinleri istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tabii ki bunu yaparken yazılım kısmında da aynı ayarlamayı yapmanız gerekiyor. Arduino'nun dokuzuncu bacağından dirence geldim. Dirençten de buzzer'a gidiyor ve buzzer'ın eksi bacağından da devreyi tamamlayabilmek için breadboard'un eksi hattına bağlantı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi L M otuz beş, L E D ve buzzer'ın bağlantısını tamamladık. Şimdi kod kısmına geçerek detayları öğrenmemiz gerekiyor. Yazılım kısmına geçtiğimizde yine tabii ki öncelikli olarak hem pin tanımlamalarımızı hem de değişken tanımlamalarımızı yapmamız gerekiyor. İlk olarak sensörümüzü bağladığımız bağlantıyı tanımlayarak başlayalım. Tanımlama yaparken hem define hem de int kullanabiliyoruz. Bunu mesela int ile yapalım. L M otuz beş pin diyelim bunun ismine ve L M otuz beşimizi biz A sıfır pinimize bağlamıştık. L E D'imizi sekizinci pinimize bağlamıştık. Yani artık L E D gördüğü yere bu sekiz yazacak ve aynı şekilde isterseniz int ile isterseniz define ile yapabilirsiniz demiştim. Bunu da define ile yapalım. üçüncü pinimizi define ile tanımlayalım. Buzzer'ımız dokuz olsun. Burada define yazıp bunu böyle ifade etmekle int yazıp şöyle ifade etmek arasında kullanım bakımından herhangi bir fark yok. İstediğinizi tercih edebilirsiniz. İsterseniz hepsini int yapın. İsterseniz şu şekilde define ile ilerleyebilirsiniz. Şimdi gelelim bizim değişkenlerimize. Tabii ki bunlar define değil, değişken tanımladığım için artık değişkenin türünü yazmam gerekiyor. Yani burada int yazmam önemli. Burada zaman elli atıyorum. Bu zaman elli bizim L E D ve buzzer'ın yanıp sönme ve çalıp durma arasındaki süre. Bunu buraya tanımlıyorum ki aşağıda değiştirdiğimde birkaç yerde değiştirmek yerine sadece burada değiştirip rahatlıkla müdahale edebileyim. Bunu zaten birazdan değiştirerek göreceğiz. Öncelikle analog pinden bir okuma yapacağım ve buna okunan değer diyeyim. Bu okunan değer zaten integer olacak ve sıfır ile bin yirmi dört arasında okuma yapabiliyorum. Başlangıç değerini sıfır atıyorum ve bundan sonra bu gelen değeri benim artık gerilime, yani aslında L M otuz beşten aldığım gerilimin ne kadar olduğunu öğrenme aşamasına geçirmem gerekiyor. Bunun için de float kullanacağım. Float noktalı sayıları ifade edebilmek için kullanılan değişken. Integer'la normal tam sayıları yazabilirken float içerisinde noktadan sonraki sayıları da ekleyerek virgül sayılar yazabiliyorsunuz. Buna sıcaklık gerilim diyelim. Alt tire gerilim. Buna başlangıçta sıfır verelim. Bu gerilimi de sıcaklığa çevirirken yine bir noktalı sayı kullanacağım. Bu arada direkt zaten benim sıcaklığım olacak. Buna yine sıfır değerini verelim başlangıç değeri olarak. Bu proje için setup kısmına geçersek. Setup kısmına geçtiğimizde Öncelikli olarak iki tane pinimi çıkış vermem gerekiyor. Bunlardan bir tanesi buzzer için, diğeri de L E D için. Zaten bunların isimlerini yukarıda tanımlamıştık. L E D pinimi output yapıyorum ve buzzer pinimi de output yapıyorum. Bu şekilde tamamladık. Hemen loop kısmına gelelim. Setup kısmında şu an için başka ihtiyacımız kalmadı. Loop kısmına geldiğimizde programın ana fonksiyonunda ilk yapmam gereken analog değer, yani sensörden veriyi okuyup bunu değerlendirmek. Tabii ki burada okunan değer olarak bunu yukarıda belirlemiştik. Okunan değer içerisine analog read komutuyla L M otuz beşten gelen veriyi aktarıyorum. Yani burada L M otuz beş pin neydi? Yukarıda A sıfırdan analog okuma yapıp bunu okunan değer değişken içerisine atıyorum. Bu okuduğum değer sıfır ile bin yirmi üç arasında bir değer. Yani sıfır volta bin yirmi üçün de beş volta denk geldiği bir değer. Benim bu değeri gerilim değerine dönüştürmem gerekiyor. Bu da sıcaklık gerilim değişkeni içerisine yazabiliriz ve bunu nasıl yapacağız? Şimdi okunan değeri bizim maksimum okuma yapabildiğimiz çözünürlüğe bölüyoruz. Bu da bin yirmi üç. Yani tamamen burada atıyorum bin yirmi üç gelirse bin yirmi üçe böleceğiz. Bunu da beş bin ile çarpacağız. Burada gelen değeri gerilime çevirmek için aslında bizim maksimum pinde olan beş voltu yazmamız gerekiyor. Tabii ki biz bunları sensörden milivolt olarak okuyoruz. O yüzden milivolt birimi üzerinden gitme gerekirse burada beş bin milivoltluk maksimum bir değerimiz var. Ve bu beş bin milivoltu biz bin yirmi üç hassasiyetinde okuyabiliyoruz. Yani aslında bir birim artması için, yani bir birim arttığında veya bir birim geldiğinde bana beş bin bölü bin yirmi üç rakamı geliyor. Her bir birimde bu kadar değer arttırabiliyorum. Peki benim bu gelen birim değerlerimle okunan değerler. Yani okunan değerim yüz geldiğinde yüz birim için ne kadarlık bir artış olduğunu şurada hesaplayabilirim. Bu da zaten benim gerilimime denk geliyor. Çünkü ben okuyabildiğim en küçük parçaları, yani bin yirmi üç parçanın bir parçasına mesela analog değerden okuma yaptığınız bir geldi. Buna ne kadarlık bir voltaj tekabül ettiğini hesapladım ve bunu gelen değerle zaten çarptıkça da benim Arduino'mun A sıfır pindeki gerilim değerini bulabilirim. Bu da zaten aynı zamanda benim sensörün çıkış verdiği gerilim değerine eşit oluyor. Burada float hesaplaması yapacağımız için şurada beş bin ve bin yirmi üçe nokta sıfırda eklemekte fayda var. Daha sonra bu gelen gerilim değerini sıcaklığa çevirmek için de şu yöntemi izleyeceğiz. L M otuz beş çıkışından her bir derece için, her bir santigrat derece için on milivoltluk bir çıkış veriyor. Bana bu şekilde bir bildirimde bulunuyor. O zaman ben bana gelen toplam gerilim değerini on milivolta bölersem ne kadarlık bir sıcaklık olduğunu görebilirim. O zaman sıcaklık diyelim. Burada bize sıcaklık gerilim A sıfır pine toplam gelen gerilim. Bu gerilimi L M otuz beş bize iletirken her bir derece için on milivolt iletiyor. O yüzden gelen toplam gerilimi on milivolta bölersem kaç tane derece bize iletmek istediğini ben buradan bulabilirim. Artık sıcaklığımızı float cinsinden yazdırdığımıza göre if fonksiyonuna geçebiliriz. If içerisinde de artık gelen sıcaklık değerine göre istediğimiz şeyleri yaptırabileceğiz. Eğer sıcaklık değeri otuz beşin veya otuzun üzerinde ise o zaman hem L E D'imi hem buzzer'ımı görsel ve işitsel olarak bana uyarı vermesini istiyorum. Digital Write komutunu kullanarak bu çıkışları kontrol edebiliyorum ve L E D'imi high çıkışı veriyorum. Yani L E D'imi yakmak için bir komut veriyorum.
Daha sonra buzzer'ım da aynı zamanda ötsün istiyorum. Buna da high vererek burada bir çıkış veriyorum. Daha sonra bekleyelim. Birazcık çalsınlar. Buna da ben yukarıda zaman değişkeni atamıştım hatırlarsanız. Zaman yazalım. Ve daha sonra bu pinleri, hatta şuradan kopyalarsak daha kolay olacak. Bu pinleri tekrardan low'a çekeceğim ki yanıp sönme ve çalıp durma hareketlerini yapsınlar. Tabii ki bunu böyle yapmak zorunda değilsiniz. Siz isterseniz bu alt satırı delay'den sonraki kısmı eklemezsiniz. O zaman sürekli olarak çalar. Bu tamamen tabii ki sizin tercihiniz. Bu proje için ama biz bu şekilde tercih ettik. Eğer otuzun üstünde değilse, yani altındaysa else komutuyla devam edebiliriz. Else durumunda da zaten ben hem buzzer'ı susturmak istiyorum, L E D'imi de kapatmak istiyorum. O yüzden şu iki satırı kullanmamız yeterli olacaktır. Kodumuz bu kadar. İsterseniz upload edelim. Upload etmeden önce ilk önce şurada yüz yazalım. Bu değeri görelim. Daha sonra elli yazıp aradaki farka bakabiliriz. Tool kısmından doğru kart ve doğru portun seçili olduğunu kontrol ettikten sonra upload işlemini gerçekleştiriyorum. Burada tabii ki kodumuzu kaydetmemiz gerekiyor. Şu an kod yüklemesi tamamlandı ve sensörü elimle tutuyorum. Yavaş yavaş derece yükselecektir. Buradaki dereceyi biraz düşürebiliriz. Biraz yüksek oldu. Çünkü o kadar ısıtamadım ben şu anda. yirmi yedi yaptım. Tekrar upload ediyorum. Evet, şu an yirmi yedi zaten çıkmış durumda. O yüzden ötüyor. Şu an biraz bekleyelim soğusun. Gördüğünüz gibi soğudu. Tekrar tuttuğumda yirmi yediye geldiğinde bize uyarı veriyor. Burada şöyle bir güzellik de yapabiliriz. Kod kısmına serial monitörden görüntüleyecek şekilde sıcaklık değerini de yazdırabiliriz. O yüzden setup kısmına geri geliyorum. Hani burada e, kaç derece olduğunu kesin görmek isterseniz dokuz bin altı yüz baud rate hızında bir serial haberleşme başlatıyorum ve hemen şurada sıcaklık değerimizi hesapladığımız anda da serial print ln diyerek serial monitörde yazdıracağım. Bu şekilde ve tekrar upload ediyorum kodumu. İsterseniz hatta şuradaki elliyi, yüzü de elli yapalım. Bakalım ne kadar farklı ötecek. Kod yüklendikten sonra serial monitörünü açıyorum. Gördüğünüz gibi yirmi üç nokta kırk altı arasında sekerek gidip geliyor. Elimle bastırdığımda, yani elimi tuttuğumda ısınmaya başladı. Ve yirmi yedi dereceye art, arttığında artık uyarı veriyor ve gördüğünüz gibi ses ve görsel olarak da saniyeyi değiştirdiğimizden dolayı birazcık daha farklı bir uyarı vermeye başladı. İşte kod kısmı da aslında bu kadar kolay. Gördüğünüz gibi sıcaklık uyarı sistemini çok kolay şekilde tamamladık ve kod kısmı da gayet basit. Siz de kendinize göre bu sistemi uyarlayabilirsiniz. Uyarı kısmını değiştirebilirsiniz veya sıcaklık alt limit üst limitlerini değiştirebilirsiniz veya farklı projenin içerisine buradaki kodları da dahil ederek o proje içerisinde yine bu sistemi kullanabilirsiniz. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bunun gibi içeriklerden hemen haberdar olmak için aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı aşağıdaki yorum kısmına bekliyoruz. Yanında çıkan iki tane içeriğe tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.